Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize öncelikle kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hayırlı uğurlu günleriniz olsun. Bugün günlerden Perşembe, ayın 18'i Ocak ayındayız. 2024 yılındayız. Tekrar bana sabah erken saatlerinde yeni bir haber ulaştı. Bilhassa Avrupa'da olan olaylardan dolayı yeni bir haber geldi. Post gazetesinden geldi. Bu haberi size Post gazetesinden ileteceğim. Arkadaşlar maalesef dünyada çok üzüntülü şeyler oluyor. Videoma başlamadan şunu şöyle söyleyebilirim. Bu dünyada arkadaşlar kimseye güvenmeyin. Yani şöyle kimseye güvenmeyin deyince şimdi gelecek yayını size okurken anlayacaksınız ne demek istediğimi. Kim ne derse desin şüpheli olun. Kim ne derse desin. Yani sizi birisi ararsa telefonla ben oğlunuzun kızınızın çok iyi arkadaşıyım, kaza geçirdi, acil para lazım, şöyle oldu, kendisi intensifte yatıyor, acilde yatıyor, şöyle böyle, ilk önce arkadaşlar bir şöyle yapın, inanmayın, bir dikkat deyin yani. Bunun neyi doğru, neyi yanlış. Hemen fazla tantana etmeden de yayına girmek istiyorum. Değerli vaktinizi almak istemiyorum. Olaylar İsviçre'de oluyor. Bu olayları İsviçre'den size iletiyorum. İsviçre biliyorsunuz aslında kaliteli, garantili bir yer ama maalesef işte burada da üçkağıtçılar aldı başını gidiyor maalesef. Maalesef, maalesef ve bu Schengen anlaşmasıyla tabii ki sınırlar da açılınca Avrupa'nın her yerinden İsviçre'ye gelmeye de başladılar. O da tabii ki büyük bir sorun. Üçkağıtçılık aldı başını gidiyor. Gelip de çalışan insana bir şey demiyorum. <coughs> Başımın üstünde de yeri var. Saygım var ama üçkağıtçılık yapan insanlara onlarla arkadaş olamayacağız. Evet arkadaşlar, Cenevre'de sahte polis dolandırıcılığı ortalığı kasıp kavuruyor. Doğru duydunuz. Artık polis kılığına da giriyorlar. Cenevre'de yaklaşık 60 kişi banka kartlarını polis kılığına girmiş dolandırıcılara teslim etmeleri sonucunda dolandırıldılar. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin, bakın kaç milyon para gitmiş. Sırf Cenevre, sırf bir şehirde. Sırf bir şehirde. <coughs> Bunlar tabii çete gibi çalışıyorlar, anlayışlı çalışıyorlar ve yapa yapa da inanın bana gerçekten profesyonel olmuşlar.
Dolandırıcıların hayal gücünün sınırı yok. Ya maddi sıkıntı içinde olan yakın ya da uzak bir aile üyesi gibi davranırlar. Ya da bankanız kredi kartınızı değiştirmesi için birini gönderiyormuş gibi davranırlar. Ancak tercih edilen takdirlerden biri sahte polis kılığına bürünmek. Arkadaşlar dediğim gibi bakın, inanmayın. Banka telefon edip size asla demez biz kartınızı değiştirmek için birini gönderiyoruz diye. Asla ve asla. Dolandırıcıların senaryoları değişiyor ama temelde yöntem aynı. Telefon polisten geliyor, mağdur güven altına alınıyor. Bölgedeki hırsızlık dalgasından veya geçen yıl hesapların hacklenmesine izin veren bilgisayar kontrollerinden korunmak için kişinin evinden para ve mücevher toplamaya gelen sahte ajanlar var. Yani size bir yalan uyduruyor. Diyor ki sizin net nakit paranız, mücevherleriniz, pahalı saatleriniz garantide değil. Biz bunları almaya geliyoruz. Okumaya devam ediyorum. Kasım ayında yalnız Cenevre kantonunda yaklaşık 60 kişi 1 milyon frank dolandırıldı. Yani 1 milyon frank arkadaşlar şu anda kura göre euro olarak 1 milyon 90 bin euro yapıyor. Polis bu konuda her zamanki gibi bir uyarıda bulunuyor. Banka veya kredi kartı bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Yani ne olursa olsun şifrelerinizi vermeyin. Kim telefon ederse etsin. Asla ve asla sormaz banka. Kurye gibi size gelen bu kişi kartınızı sizin gözünüzün önünde kesse bile daha sonra kartınızı yapıştırabilir. Bu konuda en ufak bir şüpheniz varsa derhal polisi arayın ve bankaya gidin. Dolandırıcıların bir yeni yönetimi de sosyal medya platformu Facebook'tan yapılan dolandırıcılık. Dolandırıcılar banka yöneticisi gibi davranarak sizden kişisel banka bilgilerinizi isterler. Facebook hesabınızın şifrenizi girmenizi isterler. Bu durumda dolandırıcıları sevindirir ve kolayca size hesaplarınıza girebilirler. Son olarak polis vatandaşlara son derece dikkatli olmalarını önerdiler. Arkadaşlar başınıza herhangi bir şey, böyle bir şey gelecek olursa, telefon gelirse, hiç fazla beklemeden telefonu kapatın ve hemen doğru polise telefon edin.
Çünkü doğru polis size asla ve asla telefon edip de demez, evdeki paranız garantide değil. Biz bir adam, iki adam gönderiyoruz. Göreceksiniz, polis kıyafetleri var. Paranızı alacak ve garantili bir yere götürecekler diye dendiği zaman böyle şeylere asla ve asla inanmayın. Şimdi maalesef bu olaylar bütün Avrupa'da oluyor. İsviçre'de de aldı başını gidiyor maalesef. Ve bilhassa yaşı ilerlemiş insanlarımıza yapılıyor. Bu insanlar Türk de olabilir, İsviçreli de olabilir, herhangi birisi olabilir, herhangi bir vatandaş olabilir. Ona bakmıyorlar. Bilhassa yaşlanmış insanlara unutkan, biraz evvel dediğim gibi, başlamadan evvel dediğim gibi oğlunuz, kızınız acil kaza yaptı. Yoğun bakımda böyle yalanlarla veyahut da şöyle bir olay oldu, o da geldi kulağıma. Oğlunuz veya kızınız şurada bir daire satın alacak ama parası yetişmiyor. Kendisi de iş icabı şuraya uçtu. Acil parayı gönderirseniz bu daireyi çok ucuz yollu alabilecek filanca yerde. Arkadaşlar böyle tantanalara asla ve asla inanmayın. Tekrar söylüyorum. Polis telefon edip asla demez. Gelip paranızı alıp garantili yere götüreceğiz. Banka asla ve asla telefon etmez. Banka sizinle başka türlü iletişime geçer. Belki başınıza gelmiştir. Banka bambaşka türlü çalışır. Banka ilk önce size ya bir mail gönderir ya bir mektup gönderir ama şifrenizi asla ve asla sormaz. Onun için banka kartınız gelse bile evinize ilk önce banka kartı gelir. Birkaç gün sonra da şifre gelir. Asla beraber gelmez. Bu konularda zaten bankalar kendilerini garantiye alıyorlar. Yani bizim için. Tamam. Şunu şöyle söyleyebilirim. Banka konusunda bayağı bir ilerleme oldu arkadaşlar. Hesabınızdan para çekildiği zaman öyle bir cep telefonunuzu ayarlayabilirsiniz ki anınızda size haber geliyor. Kontonuzdan şu kadar para çekildi diye. Bu konularda doğru yoldayız. İnşallah sahtekarlardan Daha iyi davranacağız ama görüyorsunuz maalesef polis kılığına da girip bizi dolandırmaya uğraşıyorlar. Onun için başınıza böyle bir şey gelirse ilk önce polise haber verin, yakınlarınıza söyleyin, herkesin haberi olsun. Çünkü bakın Cenevre'de bunlar bayağı bir çarpma yapmışlar. 60 kişiyi 1 milyon frank çarpmışlar. Tabii ki her gün bu sahtekarlardan polis, doğru polisler yakalıyor. Ama iki tane yakalıyor, iki tane yeni geliyor. Bu kadar basit. Üç tane yeni geliyor. Yani sonu yok. Bunun sonu yok. Ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar fazla uzatmak <coughs> istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse bir like verin. Abone olursanız sevinirim, gurur duyarım. Tekrar hayırlı günleriniz olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.